Wait a minute, wait a minute. Now hold up. Wait a minute, wait a minute.
Ben hep bu civara müşteri getirip götürüyorum. Da pek buralara uğramam. Fena değilmiş ama. Yani müzik daha iyi olabilirdi. 300, 500, 300, 500, istatistik. Bir şey daha iç. Başka bir şey iç. Sizin iş de zor tabii. Aa, şu değil mi sizin mama? Öyle deniyordu değil mi? Mama. O da sağlam atılmış ha. Neydi adı?
Nur.
Nur, evet. Bana kartı veren Atıl diye bir abiydi. Pek atılgan bir abiydi. De kendisini burada göremedim. Yani zaten asıl patron Yaman'mış, değil mi? O nasıl biri?
Çok terstir. Burayı ocakbaşı sanan müşterilere kızar.
<laughs> Ocakbaşı. Ya sen ne esprili atılmışsın ya. Türkçen de bayağı iyiymiş. Nereliydin sen? Rus mu? Türkilerden mi?
Sen muhabbet istiyor, kahveye. Ha, başka bir şey istiyor, otele, odaya.
Diyorsun. Ben daha dökük bekliyordum odayı. Gayet iyiymiş. Yatak falan çok rahat. Biraz daha muhabbet mi etsek? Ya ben çok geriliyorum, şey yapamıyorum, konuşamıyorum, açılamıyorum. Biraz konuşsak?
Hapisler.
<laughs> Yok, hayır öyle bir şey değil. Benimki daha çok duygusal bir durum. Yani biraz konuşsak şey yapacağım, açılacağım.
Ben biliyorum senin gibiler. Anlat.
<laughs> Ben ne anlatayım? <laughs> Sen anlat. Bu Yaman'dan bahsediyorduk. Bir de kardeşi var değil mi?
Sen nereden biliyor kardeş?
Ah. Kızım ben taksiciyim. Buraya gireni çıkan herkesi görürüz biz. Nedir bu kardeşinin olayı? <laughs> Bendeki de iş ya. <laughs> Sanki <laughs> olacağım. <laughs> Sordum soruya bak. Ben birkaç kez arabayı aldım abi kardeş onları. Oradan biliyorum. Çok merak ettim olayı ne. Kâl mı?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.